Benim içimdeki kişi. Benim içimdeki kişi ile benim sırrımdır. Sırrım.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bu şirin çanta yapacağız beraber. Çantamız için on iki tane toplam kare motife ihtiyacımız var. Bir tarafı için altı, diğer tarafı için altı adet motif kullanacağız. E, motifimize on dört adet zincir çekerek başlıyoruz. Sonra on üç adet sık iğne ile devam ediyoruz ve tabanını kuruyoruz. Daha sonra şekilde, e, videomuzda göründüğü gibi sık iğnemizi yaparken ilmeklerin arka tarafına batıyoruz sadece. Tek kanat alıyoruz yani. Bu şekil toplam her sırada on üç tane sık iğne yapıyoruz. Motifimiz bittikten sonra yaklaşık yedi buçuk santim oluyor. Ee, sağdan sola ve üstten aşağı doğru. sekiz sırada tamamlandı benimki. Ama elden ele değişebilir. O yüzden, e, siz ördükçe ölçersiniz. Kare bir motif elde ettiğiniz zaman, e, bütün motifleri o ölçülerle yapabilirsiniz. Benim ipim makrome ip. E, makrome ipleri yap-, ip kullanırsanız eğer yaptıktan sonra uçlarını çakmakla yakmayı unutmayın. Şimdi motifleri tamamladım. Nasıl dizileceğini göstereceğim sizlere. E, bu şekil çizgilere dikkat ederek, e, çizgilerin, yani motiflerin her biri diğerinin ters yönüne olacak şekilde motiflerimizi diziyoruz. Daha sonra iğne ile ben birleştirdim dikerek. İsterseniz örebilirsiniz de, bu tercih meselesi. Hangisi kolayınıza giderse. Motiflerin düz tarafını yaptığınızdan emin olun. Benim gibi iğne ile dikerseniz ters tarafından dikeceksiniz. Yani dikiş yaptığınız taraf, e, çantanın iç tarafına gelecek. Dikişi dikerken ipleri de kaybedebilirsiniz ya da tığla yürütebilirsiniz içinden. Ben bu şekilde kaydet, kaybetmeyi tercih ettim.
Dikim işlemini tamamladım. Böyle iki parça ön ve arka olmak üzere çanta parçalarımız hazır. Ben kapak ve askı için hazır, e, böyle satılan parçalar var. Onlardan kullanacağım bu defa. Siz isterseniz örmeyi tercih edebilirsiniz. Arka parçanın üstüne bu şekil yerleştiriyoruz. İğnelerin geçmesi için deri üzerinde noktalar bırakıyorlar. İğneleri oralardan geçirerek dikim yapacağız. Size burada farklı bir teknik göstereceğim. Duruşu çok güzel olacak. Ucuna düğüm attığımız, e, ipimizi iğneye geçirdik. Şimdi dikim işlemine başlayalım. İğnemizi çıkarttıktan sonra ön yüzden ipliğimizi parmağımızla bastırarak tekrar iğneyi aynı delikten geri sokuyoruz ve ipliğimizi diğer elimizin baş parmağıyla tutalım. İpliği bırakmayacağız. İkinci delikten iğnemizi tekrar çıkarıyoruz ve baş parmağımızla tuttuğumuz ilmeğin içinden geçireceğiz. Bu şekilde orada bir e, ilmek gibi bir şey oluşuyor. Aynı yerden tekrar batıyoruz ve gene diğer elimizin baş parmağıyla ipi, ipi tutuyoruz. Bir sonraki delikten çıkaracağız ve gene oluşturduğumuz halkanın içerisinden geçireceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel zincir şekli oluşuyor. Sonuna kadar, e, bu şekilde devam ederek bitiriyoruz.
Evet, bitirdik. Şimdi çantamızın iki parçasını birleştirelim. Önce ipimizi kaybedelim. Sağlam olması için iyice bir böyle geçiyorum.
Düz tarafları iç içe bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Tersleri dışarıda olacak yani. Bir deneme yapalım.
Evin kokusu.
Şimdi dikmeye başlayalım. Çantamızın üç tarafına sıkıca dikiyoruz. İlmekleri çok uzun uzun atmayın. E, arada boşluklar kalmasın. Oldukça sağlam bir şekilde dikmeye devam edin.
Ön parça aksesuarını da takalım. Bu sıkıştırmalı bir model. Aslında dikmeli olanlar daha sağlam oluyor. Bu kısa sürede çıkacaktır eminim. Ama böyle bir şey almış bulunduğum için mecbur kullanıyorum. Penseli güzelce sıkıştırıyorum. Yapabildiğim en iyi şekilde, en sağlam şekilde yapmaya çalışıyorum. Gayet şık oldu. Bunun kendi askısı da var. Şimdi onu da takalım. Örünce de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, sayfamda oynatma listelerinde çanta askısı, e, başlıklı oynatma listesinden farklı askı çeşitleri bakabilirsiniz. Onlardan örüp takabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ya da bu şekil hazır da kullanabilirsiniz tabii ki. Nasıl isterseniz, nasıl kolayınıza giderse her türlü güzel olacağından eminim. Askıları da taktık ve çantamız artık hazır. İçerisine bir telefon, anahtar ve küçük bir cüzdan alacak büyüklükte. Pratik kullanım için hemen tak çık çantalardan. Umarım siz de yaparsınız. Ee, ve hoşunuza gider. Yorumlarda yapanlar yazarlarsa çok mutlu olurum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ee, videolarımın devamını görmek isterseniz abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Benim içimdeki kişi. Benim içimdeki kişi ile benim sırrımdır. Sırrım.